Belki bizim arkamızdan gelecek bir ton kadının önünü açıyor olacağız şu anda.
Hiç kimsenin yardımı olmadan ve sadece kendi emeğimizle ve başarımızla açıkçası buraya geldik.
Onlara da belki bir gurur kaynağı olacağız. Hem cinslerinin ne kadar her şey yapabileceklerini onlara da gösteriyor olacağız. Onlar yapabildi, biz niye yapamıyoruz deyip belki onlar da bir başvuru içine girecekler. Çünkü kadınlar her yerde olmalılar bence. Çünkü kadınların olduğu her yer daha değişik ve güzel oluyor.
İnanılmaz mutluyum. Gerçekten içim ve vicdanım bu konuda çok rahat. İlk defa kendi başarımla bir yol kat ettiğimi düşünüyorum. Bu çok kıymetli ve önemli bir şey bizim için.
Erkeğin özellikle yapabileceği veya kadının yapamayacağı bir iş olduğunu hiçbir zaman düşünmüyordum. O yüzden başvururken herhangi bir tereddütte bulunmadım.
Sabahları ilk seferler başlarken trenlerini buradan teslim alıp hatta o şekilde.
Annem metroda seyahat ederken o LED ekranlarında dönen ilanı görmüş. O esnada beni aradı.
İBB'nin sitesini takip ediyordum, iş ilanlarını. Daha sonrasında tren sürücülüğü bayanlara özel açıldığını gördüm. Neden ben de olmayayım dedim. Katıldım, başvurdum.
Mülakat tamamıyla şeffaftı gerçekten. Hiç böyle beklemiyordum ama çok şeffaf bir şekilde yapıldı. Ve buradan sizin aracılığınızla da Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum bu şeffaflıktan dolayı.
Güvenilir bir ortamda. Beni mutlu hissettirdi. Çünkü herkes eşit olması, ihtiyacımız olan hani bizim güvenli bir şekilde iş sahibi olmak. Hani bunlar çok güzel şeyler gerçekten.
Anons bilgisini, bir sonraki istasyona kalan mesafeyi gösteriyordu bize.
Eğitimler çok güzel geçiyor. Raylı taşımalarla ilgili her şeyi öğreniyoruz. Meslekle ilgili terimleri öğreniyoruz. İşte araçları nasıl kullanacağımıza dair daha güvenli bir yolculuk yapabilmeyi öğreniyoruz. Hem insanların güvenliği hem de trenin güvenliği açısından bütün kırmızı noktalar öğretiliyorlar bize.
Eğitimlerimizde aracın tanıtımı, insan ve yolcu güvenliğinin ve konforunun nasıl yapmamız gerektiğini bize anlatan güzel içerikler bulunuyor. Yalnız tabii ki çok ciddiyet gerektiriyor bu iş. Çok büyük bir sorumluluk yüklüyor bize.
M2, Yenikapı Hacı Osman hattında olacağım ben.
Çok iyi bir tren sürücüsü olacağımdan eminim ve severek yapacağıma %100 eminim.
Bunun için çok heyecanlıyım. Başlamak için sabırsızlanıyorum.
Metro İstanbul'da olmak bize bir güven veriyor açıkçası. Gerçekten çok büyük bir kurumun içerisine girdik.
Ben de kendime güvendiğim için kadınların yapamayacağı hiçbir meslek olmadığını düşünüyorum. Ailemin, annemin özellikle büyük desteğini aldım. Buraya geldiğimde de gayet güzel karşılandık. Gerçekten Metro İstanbul AŞ olarak kurumsal kimliğini bize hissettirdi.
Daha ilk gün Metro İstanbul AŞ'ye girdiğini hissediyorsun. Her şeyiyle hissediyorsun. Yani belli bir saygınlık kazanıyorsun. Çalıştığın yer sana tüm farklılığı kazandırıyor.